Evet arkadaşlar, şimdi modelin kurulumuna, kurulumuna başlıyoruz. İlk önce e, kenar lastiğimizi ördük, bantımızı. Bu arada üçüncü düğme deliğini de açtık. Şimdi modeli kurmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar. Burada ben hatta şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi ilk başta kesme işlemi var. Örüyoruz, artırıyoruz. Şimdi birlikte yapalım isterseniz. Şöyle koyayım ben. İlk ilmeği arkadaşlar, lastikten sonraki ilk ilmeği düz alıyoruz. Daha sonra iki ilmeği bakın bu şekilde yer değiştiriyoruz ve kesiyoruz. Sonra dört ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve kestiğimiz yerin yerine tekrardan artırma yapıyoruz. Bir artırıyoruz, doluyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar artırıyoruz ve şimdi arkadaşlar iki ilmeği örmeden alıyoruz. Yani şişte bekletiyoruz. Üçüncü ilmeği düz örüp bu iki ilmeği onun üzerinden atlatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Tekrardan yapalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört düz ilmeğimizi ördük. Bir doladık. Bir düz ördük. Tekrar bir doladık. Şimdi ne yapıyoruz? Bu iki ilmeği, soldaki iki ilmeği alıyoruz örmeden. Bekletiyoruz şişte. Üçüncü ilmeği örüyoruz ve iki ilmeği, önceki iki ilmeği üzerinden geçirtiyoruz. Böylelikle kesmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani biz aslında bu modeldeki bu direkleri yapmış oluyoruz aslında. Bu kıvrımlı olan yerleri yapmış oluyoruz. Zaten ben size küçük bir modelde anlattım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir, iki, üç, dört. Bir doluyoruz. dört düzümüzü ördük. Bir doladık. Bir tane düz ördük. Tekrar doladık. Ne yapıyoruz arkadaşlar? iki ilmeği örmeden şişimize, sağdaki şişimize aldık. Üçüncü ilmeği ördük ve o sağdaki önceki iki ilmeği şişin üzerinden geçiriyoruz. Böylelikle iki ilmek kesilmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve arkadaşlar arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Yani geldiğine göre ters örülmesi gerekiyorsa ters örüyoruz. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Hep ön sırada modelin kurumunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, dört ilmek düz ördük.
Bir doladık. Tekrar düz ördük. Bir doladık. Bu doladığımız ilmeklerin yerine buradan keserek yani işlem yapmış oluyoruz. Şimdi iki ilmeğimizi sağ şişimize aldık. Üçüncü ilmeği ördük arkadaşlar. İki ilmeğe, önceki iki ilmeği şişin üzerinden geçirtiyoruz ve böylelikle arkadaşlar kesmiş oluyoruz. Yani bu şekilde bu, birinci sıra bu şekilde olacak. Aslında zaten bu dört tane ördüğümüz düzler teker teker kaydıra kaydıra bir ilmeğe düşecek. Karşı taraftan model artmaya başlayacak. Model kıvrımlı şekilde bu şekilde uygulanacak. İlk şeyde belki biraz zorlanabilirsiniz ama biraz örmeye başladıkça modeli nasıl olduğunu anlayacağınızdır. iki, üç, dört. Yine bir doluyoruz, bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, iki ilmeği alıyoruz, üçüncüyü örüp iki ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Tekrardan arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Bu şekilde arkadaşlar bir doluyoruz, bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, iki ilmeği örmeden alıyoruz, üçüncü ilmeği örüyoruz. Önceki iki ilmeği birinci ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır inşallah. Yani yakınlaştırarak da bakarsanız kolaylıkla örebilirsiniz arkadaşlar. İlk başta biraz zorlanıyor gibi olabilirsiniz ama zamanla bu modele alışırsınız. Ve çok güzel yazlık hırkalarda, yeleklerde bu modeli uygulayabilirsiniz. Hatta elbiselerde bile e, yapabilirsiniz. iki, üç, dört. Bir dola, bir düz ör, bir dola, iki ilmeği örmeden al. Tekrar bir düz ör, iki ilmeği üzerinden atlat. Arkadaşlar bu, bu şekilde buranın sonuna kadar geliyoruz. Sondaki yeri de ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, modelin sonuna doğru geldik. Şimdi dört tane düzümüzü ördük, bir doladık, tekrar bir düz ördük, tekrar bir doladık ve sondaki ve baştaki ilmek her zaman için kesilecek arkadaşlar. Başka işlem yapmıyoruz. İki ilmeğe kesiyoruz. Sürekli bu şekilde olacak arkadaşlar. Sondaki ve baştaki ilmekler kesilecek. Şimdi lastiğini örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet arkadaşlar, arkada ters örgü öreceğiz. Hep sürekli modeli ön kısımda kurulumunu yapacağız. Arkada ters örgü öreceğiz. İsterseniz ben sizin vaktinizi almadan arkadaki ters örgüyü örelim. Ön sırada tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, arkada bir sıra ters ördük. Ön sıraya geldik. Lastiğimizi ördük. Şimdi sabit olan bir düzümüzü örüyoruz ve iki ilmeğin yönünü çevirerek, değiştirerek kesme iş, kesiyoruz. Başta ve sonda sürekli kesim işi olacak. Şimdi burada ilk sırada dört ilmek vardı düz olarak. Şu anda üç ilmek kaldı. üç ilmeği alıyoruz, örüyoruz. Yani arkadaşlar burada ajur oluşumu için e, tek tek her sırada ilmekler azalıyor, bir tarafta çoğalıyor bu şekilde. Modelin kurulumu bu şekilde. Şimdi üç ilmek düz ördük, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, bir, iki. Bir ilmeği de düz ördük arkadaşlar. Burada artmaya başlayacak. Bakın arkadaşlar, üç ilmeği düz ördük. bir, bir, iki, üç. Bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, bir düz. Ve şimdi yine bu ortada hep değişmeden sürekli e, direk olan kısım sürekli sabit gidecek. Burayı e, yönünü kaçırmazsanız arkadaşlar modelin hiçbir zorluğu yok. Şimdi arkadaşlar iki ilmeği örmeden alıyoruz. Üçüncü ilmeği örüyoruz. Daha sonra bu örmeden aldığımız iki ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bakın arkadaşlar, biz aslında bu direk kısmını yapmış oluyoruz. Bakın arkadaşlar, buradaki olan bu, bunları kaçırmazsanız modeldeki e, sürekli bunu kaçırmadan yaparsanız hiçbir zorluğu yok modelin. Şimdi arkadaşlar tekrardan göstereyim. üç ilmeği düz örüyoruz. bir, iki, üç. Öbür sırada dört ilmekti. üçe düştü. Daha sonrakinde iki, bir. Bu şekilde. Bu tarafta eksiliyor, bu tarafta artıyor. Sağ tarafımda eksiliyor, sol tarafımda artıyor. Model olduktan sonra tekrardan sağ tarafta artıyor, sol tarafta. Modelin kurumu bu şekilde devam ediyor. Şimdi doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Bir düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ortadaki o direk olan yere geldik. İki ilmeği, bakın arkadaşlar, bu kestiğimizle öncekini kaçırmazsanız sürekli aynı şekilde devam ediyor. İki ilmeği birlikte aldık. Bir düz ördük.
İki tane örmediğimizi üstünden atlattık. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç kaydırıyoruz aslında. Bir tarafta kesiyoruz, bir tarafta artırıyoruz. üç tane düzü ördük, bir doladık, bir düz ördük, bir doladık, tekrar bir düz ördük. İki ilmeği aldık, yine aynı yere geldik arkadaşlar, bu üçlü kestiğimiz yere iki ilmeği üzerinden atlattık. Bu, bunu kaçırmazsanız arkadaşlar bu şekilde devam edecektir. Arka sırada tekrardan ters öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Yani arkaları saymazsak üçüncü sıradayız. İlk e, lastikten sonra bir tane düz olarak giden ilmeğimizi aldık. Şimdi iki ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Yani başta ve sonda kesme işlemi yapıyorduk. Öncesinde de söylemiştim. Şimdi kesme işlemini yaptık. Bakın burada zaten model yavaş yavaş belli oluyor. İki tane ilmeğimiz kaldı. İki ilmeği düz örüyoruz. Bir dola, bir düz ör, bir dola ve şu anda bu tarafa doğru artmaya baş. Burası eksilmeye başladı arkadaşlar. Bu taraf artmaya başladığı için daha önceki sırada bir tane burada düz ilmek vardı. Şimdi düz ilmek ikiye çıktı. Bir doluyoruz. Bir, iki. İki ilmeği düz alıyoruz. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bu tarafta eksiliyor, bu tarafta artıyor. Sağ tarafta eksiliyor, sol tarafta artıyor. Daha sonrasında modelin yarım kurulduğunda bu, bu sefer de sağ tarafta artıyor, sol taraf. Model sürekli bu şekilde gidiyor. Bu gördüğünüz ortadaki direk kaybetmezseniz arkadaşlar sürekli bir öncekini arkadaşlar alıyoruz. İkisini birlikte bir tane düz örüyoruz. İki taneyi üzerinden atlatıyoruz. Bu şekilde modelimizi kaydırmış oluyoruz. Burada iki ilmeğimiz yine düz. Bir dola, bir düz ör, bir dola, iki ilmek düz ör. Şimdi yine geldik arkadaşlar. Bakın bu ortadaki e, kaybetmezseniz düz olanı ortadaki ile birlikte yandakini alıyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir tane üzerinden atlatıyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi model e, bir tarafa delikler de oluşmaya başladı. Bakın kaydıra kaydıra. Yani arkadaşlar bu sırayı takip ederek yaparsanız zamanla yani modeli öğrenmiş oluyoruz. Yani şimdi ilk başta biraz karışık gibi gözüküyor ama e, öğrendikçe çok kolay olduğunu anlayacaksınızdır siz de. İki ilmeği düz örüyoruz.
İki taneyi alıyoruz. Üçüncüyü örüyoruz. İki ilmeği üçüncünün üzerinden atlatıyoruz. Bakın burada yine iki ilmek kaldı. Bu şekilde arkadaşlar bir dola, bir düz ör, bir dola, iki ilmek düz ör. İkisini birlikte al. Bir taneyi ör. İki taneyi üzerinden atlat. Burada bir tekrardan göstereyim orayı arkadaşlar. İki ilmeği alıyoruz. Bir düz örüyoruz. Örmeden alıyoruz iki ilmeği. Üzerinden atlatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz belli olmaya başladı. Yani bu şekilde burada bir tane kalıp bir tane kalana kadar böyle devam ediyor. Daha sonrasında tek tek artmaya başlıyor. Bir tarafta eksiliyor, sağda eksiliyor, solda artıyor. Solda eksiliyor, sağda artıyor. Modelimizin kurulumu bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi modelin dördüncü sırasındayız. Yani arka sıraları saymadan söylüyorum ben. Şimdi iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. Lastiğimizi ördükten sonra. Baştaki lastikten sonra bir tane düzümüz sürekli sabit gidecek arkadaşlar. Onu hiçbir işlem yapmıyoruz. Şimdi yönünü değiştirdik. İkisini kestik. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Bakın ilk başladığımızda dört ilmekti. üçe düştü, ikiye düştü. Şu anda bir ilmek. Ama bu tarafta da artmaya başladı arkadaşlar. Burada hiç ilmek yoktu. Yani sistemi az buçuk anlamışsınızdır inşallah. Şimdi bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Bir, iki, üç ilmeğe düz ördüm arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu tarafta eksildi, bu tarafta artmaya başladı. Modelin kurulumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi modelimiz de çıkmaya başladı. Şimdi ortada sürekli sabit giden arkadaşlar, tam ortadaki yanından ve sağında solunda tam ortadaki sabit gidiyor. İki taneyi alıyoruz örmeden. Üçüncüyü örüyoruz. İki ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelin bu kısımlarını gördüğünüz gibi modelimiz oluyor. Tekrardan bir doluyoruz, bir düz örüyoruz, bir doluyoruz. Üç tane ilmeği düz örüyoruz sol şişimizdeki. Böylelikle arkadaşlar bir tarafta eksilirken bir tarafta artmaya başlıyor. Model bu şekilde oluşuyor. Başka bir e, detayı yok. Zamanla bunu daha iyi anlarsınız ördükçe arkadaşlar. Şimdi bir tane düz ördük, bir doladık.
Bir düz ördük, bir doladık. üç tane ilmek düz ördük. bir, iki, üç. Dediğim sırayı takip ederseniz arkadaşlar hiç e, yanlışlık olmadan modeli rahatlıkla örebilirsiniz. Bir dola, bir düz ör, bir dola, üç ilmeği düz ör. iki taneyi örmeden al. Bir taneyi ör, iki ilmeği onun üzerinden atlat. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz oluşmuş oldu. Ben size son sırasında göstereyim. Bu şekilde model devam ediyor. Küçük bir modelde de anlatımını yaptığım için oradan da takip edebilirsiniz. Ne demek ise küçük, hatta siz küçük bir ilmekle başlayıp modeli orada öğrenip buraya kurulumunu yaparsanız daha rahat bir şekilde örersiniz. Daha sonrasında arkadaşlar bu yakaya fırfır yapılacak. Sonradan ilmek alınacak. Onu göstereceğim ben size. Alt sırada yine fırfırlı olduğu için orayı da göstereceğim. Böylelikle modelimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi son sırayı da yapabilmek için arkada tersimizi örüp tekrardan ön sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, son sırayı da sizlerle birlikte yapalım. Şimdi lastiğimizi örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde lastiğimizi örüyoruz. sekiz tane oluyor lastik. Şimdi arkadaşlar bir düz giden sabit ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra ilmeklerin yönünü çeviriyoruz. Birlikte kesiyoruz. Şimdi bir doluyoruz, bir düz alıyoruz, bir doluyoruz. dört tane düzümüzü örüyoruz. iki, üç, dört. Sonra arkadaşlar yine iki ilmeğe sağ şişimizi alıyoruz örmeden. Üçüncüyü örüyoruz. Birbirinin üzerinden atlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Yani burada hiç ilmek kalmıyor. Hepsi bu tarafta, sol tarafa geçmiş oluyor. dört olarak. Bu, bu sefer de bura eksilmeye başlıyor. Son sıramız bu şekilde arkadaşlar. Yeniden başa döndüğümüzde de ne yapıyoruz? Tekrardan aynı şekilde buradaki dört ilmeği birer birer bu tarafa geçiriyoruz. Modelin kurulumu bu şekilde. Biraz dikkat edersek kolaylıkla örebileceğimiz, sadece sayılara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bu ortada giden direkleri arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek rahatlıkla örebileceğimiz bir model.
Evet arkadaşlar, şimdi son sırayı yaptık. Tekrardan modeli tekrardan kurmaya başlıyoruz. Sürekli ben bu sırayı da gösterdikten sonra e, öreceğim. Arkadaşlar aslında ördüm, daha öncesinde e, gösterecektim ama video silinmişti. Tekrardan sizin için çektim. Ve o kısmı ben size tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şimdi lastiğimizi ördük. Sonra bir düzümüzü ördük. Ve şimdi tekrardan modeli kuruyoruz. İkisini birlikte çevir, yönünü çevirip kesiyoruz. Bir doluyoruz. İkisinin yönünü çevirdik, kestik. Bir düz ördük. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ee, kestikten sonra bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz. Tekrar bir düz örüp doluyoruz. Ve burada üç tane ilmek kaldı. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar üç tane düz ördükten sonra iki ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeleğimizi bitirdik. altı tane düğme ilik evi açtım ben. on iki haroşa dişte bir yapınca modelimiz tamamlandı. Ve şimdi arkadaşlar ben şöyle göstereyim isterseniz size. Şimdi fırfır kısmını koyacağız modelin. Onu da ördükten sonra yakaya da aynı işlem uygulanacak. Ee, yakanın bu kısmından arkadaşlar birer birer ilmek alacağız. Aynı etek ucundaki fırfırı orada da uygulayacağız. Böylelikle modelimizi bitirmiş olacağız. İsterseniz e, etek ucundaki ben e, fırfırı ben size göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar, isterseniz şöyle koyalım. Ne yapmışız burada? dört tane düz örmüşüz. Bir düz dört tane ters örmüşüz. Bir düz örmüşüz, bir dolamışız. Bu şekilde artırmayı kaç kere? beş kere yapmışız. Ben şimdi ilk baştaki o lastikimiz devam ediyor yine aynı şekilde. Şimdi bir düz örüyoruz. dört tane e, tersimizi ördük arkadaşlar. E, yalnız bunun ilk başta iki tanesi düz, iki tanesi ters. Toplamda dört ilmek. Şimdi bir düz örüyoruz, bir doluyoruz. Yani böylelikle artırmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar doladıktan sonra dört tane ters örüyoruz. iki, üç, dört. Şimdi bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz arkadaşlar. dört tane ters örüyoruz. iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi yanında bir düz, bir dola, dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Yani anlayacağınız dört ters, bir düz, bir dola. Model bu şekilde arkadaşlar. Fırfır kısmı. Yakada da aynı işlemi uygulayacağız. Bakın arkadaşlar, tam son sırasından e, yakanın lastiğini, lastik kısmından ilmek almıyoruz. Sadece buralarından ilmek alıyoruz. Aynı bu fırfırlı bölümü burada da örüyoruz arkadaşlar. Yani dikişsiz bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Orayı da ben size nasıl alındığını göstereyim arkadaşlar. Yine buna bir düz, bir dola, dört ters. Model bu şekilde beş tane artırma yapıyoruz. Ondan sonra kesip bitiriyoruz. Daha sonra burayı yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle bu modeli bitirmiş oluyoruz. Ben size isterseniz yakadan da nasıl fırfır için ilmek alındığını göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size yakadan da yalnız ilmek alacağız ama hep ön tarafta, burası ön tarafı olacak. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam lastiğin bitim yerimin yerinden sekiz tane lastiğimiz var. Onun bittiği yerden biz ne yapıyoruz? İlmek alıyoruz. Fırfırlı yapabilmek için yaka kısmını. Şimdi almaya başlayalım. İsterseniz tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. Tam buralardan arkadaşlar bu şekilde ilmek alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Yani ilk sırayı bu şekilde yapıyoruz. Arka sırada e, düz örüyoruz. Daha sonra modeli koyuyoruz. Arkadaşlar ilk sırayı bu şekilde düz olarak alıyoruz. Gördüğünüz gibi her e, haroşasından birer tane ilmek alıyoruz. Arkasını, yani yakanın bu kısmına kadar ilmek alıyoruz arkadaşlar. Bu kısmına kadar lastik yerlerinden ilmek almıyoruz fırfır için. Arka sırasını ters düz örüyoruz. E, düz örüyoruz öne haroşa düşebilmesi için. Daha sonra arkadaşlar aynı bu koldaki veya lastik bölümünde gösterdiğim gibi e, modeli koyuyoruz. Fırfır artırmalı modeli e, koyuyoruz. O şekilde örüyoruz. Daha sonra kesip bitiriyoruz. Yani başka bir e, özelliği yok arkadaşlar. Sadece bu şekilde yapıyoruz.
Bakın ilmekleri ben alıyorum. Siz de aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde ilmekleri alın. Arkasını düz örün. Ön sırada aynı lastik kısmında yaptı, alt lastik kısmında yaptığım gibi, yani ben şöyle göstereyim. Alt kısmında yaptığım gibi dört ters, bir düz, bir dola, dört ters, bir düz, bir dola. Ön sırada modeli koyup aynı beş tane artırma yaptıktan sonra bitiriyoruz ve böylelikle e, yeleğimizi bitirmiş oluyoruz. İsterseniz örelim, tekrardan e, ben size bitmiş halinde göstereyim. Yeleğimizi bitirdik. Bakın yakasını da ilmeğini aldık. Bitirdik. Fırfır kısmını da ben şöyle göstereyim size. Fırfır kısmı da bitti. Düğmelerini de diktik. Çok güzel bir yelek oldu. Siz de zevkle öreceğinizi tahmin ediyorum. Ee, bunun ayrıyeten modelin anlatımını arkadaşlar küçük bir e, videoda da çektim. Onu da oradan tekrar izleyerek de uygulayabilirsiniz. Başka projelerde görüşmek üzere.